Sosyal medya size sürekli yemek videoları mı yoksa seyahat vlogları mı gösteriyor? Bunun nedeni sosyal medya algoritmalarının sizin ilgi alanlarınıza göre içerikleri şekillendirmesi. Eğer yemek tariflerine ya da seyahat içeriklerine ilgi gösteriyorsanız, algoritma size bu tür içerikleri daha sık sunar. Hayatta da durum bundan farklı değil. Spor yapan insanlarla vakit geçiriyorsanız, spora daha yatkın hale gelirsiniz. Kitap okuyan insanlarla takılıyorsanız, kitap okuma alışkanlığı kazanmanız daha olasıdır. Eğer olumsuz alışkanlıklara sahip bir çevredeyseniz, fark etmeden siz de o alışkanlıklara sürüklenebilirsiniz. Bilgi Baharı der ki, hayatınızı şekillendiren en büyük faktörlerden biri çevrenizdir. Çevreniz yaşamınızın pusulasıdır. Doğru insanlar doğru alışkanlıklar kazandırır. Bu yüzden sadece insanları değil, geleceğinizi de seçtiğinizi unutmayın. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.